Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Arena modunda Veigar'layız. Burayı rolledik. Bu da kötü ya. Boyutun küçülür alırsam zaten daha ne kadar küçüleceğim kendimi göremeyeceğim. Rolledim, bir voodoo ver artık. Aha. Bunları geç, bunları geç. Şunu ver. Şunu da ver. Of, alev ruhu, okyanus, hextech, felaket ejderlerle başlattı. Millet ne almış tabii, ben felaket diyorum da. Tamam. Okey. Sen ne aldın kanka? Oy.
Bir tık.
Aha. Vur kanka. Aha. Tamam. Gel gel gel. Aha. Fata gel. Ne oluyor oğlum? Ben mi basıyorum? Ay ananı satayım ya. Sıçra atmayayım bence oraya. Çok iyisin. Aha.
Gelmeyin oğlum artık.
<laughs> Sevdiler kanka, sevdiler.
Kaldırsan alırsın. Kaldırdın.
Neyi kanka?
Beni beni.
Tamam. Kalktın. O çok kötü kaçırdım. Tamam. Öl artık, öl artık.
Hadi. Aha.
Çok iyiyim.
Uhu. O kötüydü kanka bir tık.
Yo yo yo. Kanka oyunun gerçek sahibiyim. Tık tık tık. Bir ejder yürek denk getirirsem. Rol hakkım da yok ama bir denk getireyim, bak neler yapacağım. Bunun bir tık karası bahtım kanka. Sen itemlanınca güzel vuracaksın da ayakkabı alsam mı artık kanka? Kanka item. Aha, Fatih'in bağlantısı gitti. Tek başımayım. Haydi bakalım. Bekleyelim, oyalayalım. Ya mavi ekran yedi ya bir şey yedi yani. Aha. Hemen vuracağımı vurayım da. Dur oğlum, sakin ol ya. Tamam, stack. Bunlar hepsi tek. Çiçek de alalım. Oh, afiyet, ye ye. Aha, tekrar bağlandı. Güzel.
Bebekler bile senden daha iyi dövüşür.
Ne yapacağız bu saatten sonra? Siteye bakacağız artık. Stack.
İnternet gitti ya kanka.
İnternet mi gitti? Enti enti. Ben bayağı yolladım. Güzel, stack'te kastık. Burada ne oluyor lan? Kayn Yumi mi o? Anladım. <laughs> O bittiniz oğlum siz.
Kanka o kolu atayım da. Kimdi onlar?
Ah lan.
Böyle.
Eşle şey. Vladimir. Neyse, gece tırpanı güzel. Gerçi bu da çok güzel ya. Bunu mu alsak? Yok ya, gece tırpanı iyidir. Aldık gibi bunları.
Ayda. Bu hoş olmadı. Oha.
Öldüm amına koyayım.
Tamam tamam, al al al. Onları ceple. Sen bizi ne sandın lan? Güzel. Azıcık daha vur, ultiyi çıkaracağım. Verdim ultiyi artık. Aynen kankam. Yuumi alayım. Kayn olsun bir de. Ölmeyelim. Ha? Oldu, ben nereye atıyorum skill'leri? 2 atayım mı kanka? <laughs> Çok iyiyim.
Tek geldi.
Güzel, 115 stack yaptık. Hop hop. Yanlışlıkla W verdim. E fulllemem lazım. Aha, Pantheon ve şey. Şimdi ben galiba Zhonya'yı alıyorum ya, mecbur. Çılgın bilim insanı Talörs'e. Tamam.
O ne? AFK çocuk. Ulti bekletiyor.
AFK değildir ya. Aynen. Oy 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 oy, nasıl oynuyorlar? Çok kötü attım ultimi.
Çıktım.
Hadi. Tamam. O ne yapıyor ya? Kaybol. Oha.
Oh!
Kaybol.
Helal.
Kanka açmayayım ağzımı. Aç. Oh! İki tane Veigar ultisi mi, Voodoo şapkası mı? Oo, bir dakika. Ya iki tane Veigar ultisi de güzel de. Ya oğlum Voodoo da çok güzel. Ya tamam hadi ilk ulti. Voodoo şapkası alsaydım 2000 AP'yi görürdüm herhalde.
Olaydın ya kanks.
Kanka ama şimdi iki ulti de ne bileyim ya.
Çok mu basit olurdu?
Aha. Bak mesela kanka. Birini şimdi atarsın. Diğerini şimdi atarsın. Hareket edebilir miyim artık? Sağ ol kanka. Onu döv madem orada. Bunun ultisi dönecek. Zhonya atamadım. Oyna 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 oyna. Ultisi yok. Hayda, Malphite doğdu. Ay, Malphite diyorum. Aha. Aha.
Aynen kanka.
Kanka ultisi dönecek dedim Malphite'ın. Elim Zhonya'yı gitti, basamadım Malphite ultisine. Enti ver şunu. Darius Wukong. Oo. Oo.
Winnable.
Kanka. Oo.
<laughs> Yes.
Oo, çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey gördüm.
Öyle atarım ağzına ultiye. Atarım diğer ultiyi de sana. Tamam kanka. 2 ulti. Hop hemen millet.
Kaşındı kanka o ne?
Ya kaşındı kanka öyle bir falan.
Flash falan.
Ne yapıyorsun yani? Aha. Yoksa Rakan. Oh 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 nasıl araya aldılar, dövüyorlar. Burada ne oluyor? Bir şeyler oluyor. O Kayn olmuş gibi biraz. Ne var onda?
Yuumi Kayn mı?
Güzel güzel şeyler var onda. Şunu ver. Ne verdin? O yetenek gücü büyü direnci çok iyi. 700 AP. Güzeliz. Kimle oynuyoruz? Sylas. Ya bu ne bu şimdi ya?
Aha.
Ben bunu şişlerim buradan. Bayağı vuruyorum ben. Tamam. Aha. Ulti 1. Ulti 2. Bir tane Q.
Kaşındı.
<laughs> Yani kanka. Hedef ben miyim lan? Oraya gelmeyeyim lan. Ha?
<chuckles> Gelmiyor lan.
<laughs>
<chuckles> Helal.
İki dur ne biçim kovalıyorlar ya. İki turdur. Burada ne oluyor? Uy, Malphite uçmadın mı zınk diye. Ne oğlum herkesin boyu minicik ya.
Malphite aldı.
Aldı kanka aldı. Bak.
Hop.
Hop. Oy. Aha. Nasıl vuruyor lan?
Hızlı hızlı çaktı ona.
Tamam E'yi fullledik. Aha. Bu güzel ya. 3500 şu an canım. İyi 4500 can. Bereket versin.
Hedef ben miyim lan?
Kanka.
Kanka bak böyle yapacağım kanka.
Nasıl yapacaksın? <laughs> Oğlum. Sen ısınacaksın. Ben direkt iki tane seninle ulti bıraksam çat çat. Ölmez mi ya? Şunu bir patlatalım. Ben onu şöyle durdurayım. Heh. Şöyle de açayım. Isın ısın ısın. Bir güzel ısın sen. Fullenmedi mi?
Maksimum kaç oluyor bu?
24.
Tamam.
Oy. Aha. Ulti atacak gibime geldi. Ananın. Oo. Bir dakika. Öldü. Oğlum bu damage yemiyor. Aa damage yemiyor.
Vallahi demeyeceğim ya.
Neden öyle oldu? İki tane ulti attım bir de ben ona. Ha izlemedeyiz. Güzel. Sen bana bir tane hiçlik ver madem. Oğlum bu ne? Lobinin yarısı ölüyor bu tur ve biz izlemedeyiz mis gibi. Ona ne? O ne oğlum? Bu ne?
O ne kanka, kim o?
Kanka Pantheon'u görmen lazım. Minicik. Şuna bak. Neyse. Görürüz umarım onu. Ben ona tıklayamam. Ha bu Sennalar ne olmuş böyle lan?
Senna'nın büyü direnci de yok. Nasıl ölmedi ben ona şaşırıyorum. Aha. Aynen manası bitmiş. Yuumi'nin pardon. Yetenek hızı. Kimle oynuyoruz? Aha şimdi şunu sattık. Büyücü eşyası dedik. Yok bunlar değil. Burayı bir tane rolle. Morello olur ya. Gerçi tek atıyoruz diyoruz ama bunlara da atamayız. Morello'yu ver. Bir tane de şunu ver. 1067 AP ile şurayı bir atlatalım. Bunlardan biri bölüm sonuydu değil mi? Ha kanka bak şimdi. Pantheon'un tipe boyuta bak. Baba baba.
<chuckles>
Bu ne oğlum?
Ben bir yoğunlaşayım.
Sen yoğunlaş da bunlar. Aha. Şu bir. Hayır. Tamam. Ay tutamadım. Koş. Hangisini alacak? Vur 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 vur. Bay bay. Güzel.
Yoğunlaşayım kanka.
Yoğunlaş kanka. Tamam. Aha Senna'larla oynuyoruz. Ayakkabıyı satmalı mıyım? Ayakkabıyı satınca da hiç Aa, neyse sattık artık. Ne alayım ki?
Senin sıkıntı ya.
Senna çok sıkıntı. Ver baş melek ver madem ya. Can arttıracak.
Adam 22 level.
Ha biraz evet. Kanka benim bir şekil elle tuttuğumu dövmemiz lazım. Bilmiyorum nasıl olacak ama. Haydi. Çok uzak durmasak mı ya? Aa ne oluyor lan? Hayda. Lan Senna'yı tuttum vuramıyorum. Bir ulti daha. Allah'ım sizin ben şansınıza ya. Aha. Bıraktım ultiyi. Ama boşa gitti ama olsun. Ver şunu. Ultim döndü. Helal be. Aa elendiler lan. Uy bana çok güzel bir şey geldi şu an. Ha izlemedeyiz. Ha elenmemişler lan. Ama Pant tekleyebilir onu. Hadi pantlar kalsın ya. Ben bu Senna ile uğraşmak istemiyorum. Hop. Aa pant büyümüş. Ne alaka? Aha. Diyor. Oy. Bu ne, yer değiştirdiler. Pant bayağı kararlı ya, dalacak. Aha. Oha. Devam yok. Onunu avradını. Pant bayağı gergin bir arkadaşa benziyor. Aha. Bu ne oğlum adam? Heh. Artık ölsün ama. İnanılmaz. Tamam bu da dönüştü. Şimdi bir güç nektarı bir şundan sonra buradan devam. Zırh. Bu ne veriyor? Bunu almadım. Yetenek hızı. Salla ver. 44 yetenek gücü de buradan. 1380 AP. Sen ona 1400 de. Kanka haydi. Son fight.
Last Dance. O atlayacak bir şey yapacak, ben yoğunlaşayım.
Bendeki kalkana bak, sen yoğunlaş. Ulti açarsa ben şey yapacağım.
Oha kanka.
Bendeki kalkan bayağı iyi. Aha. Al şu ultiyi.
Öldü bu.
Açtım oraya, stun açtım. Kovala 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 kovala. Kovala, bir tane ultim var. Atayım mı kanka? Atayım mı kanka?
At kanka.
He? Let's go. Oy ısınıyorsun. Çok güzel bir veigar videosu oldu. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Başka bir arena videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın.